Ben Fatma Nur Karayiğit. Fıstıklar şehri Osmaniye'den sesleniyorum sizlere.
Çarşıdan, pazardan et almıyoruz. Kesinlikle kalp hastası olduğum için böyle kendimiz ayırdığımız hayvanlardan keserek onların etini tüketiyoruz.
Görmüş olduğunuz minik minik kuzular var ya, işte onlar ikizler.
Buğdayla koyun, gerisi oyun derler. Koyun varlığımızı muhafaza edebilse idik, inanın ne et ne de sütle ilgili problemleri konuşmuş olacaktık bugün. Bakın o günlerdeki koyun varlıklarımıza baktığımızda insan sayısıyla eşitmiş. Nedir? İşte 40 milyon insanımız var. 40 milyon koyunumuz varmış.